Hepinize selamlar borsacı arkadaşlarım, borsaya gönül veren dostlarım. Bugün 23 Eylül 2022 Cuma. Allah Cuma'mızı mübarek eylesin. Akşam oldu, akşam olmaya yakın yani mesaimiz bitti. Biraz borsa üzerine konuşalım dedim. Geçmişte hangi dönemlerde güzel getiriler elde ettim, biraz bu konular hakkında konuşalım dedim. Birazdan yolda görüşmek üzere. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar son dönemlerde borsamız çok hareketli. Yaklaşık 2300 gibi bir puandan, 2300 puan seviyelerinden 3500, 3600 gibi seviyelere kadar yükseldi. Sonrasında da şu en son baktığımda bugün 2380 civarında bir puandan 2380 civarında işlemlere devam ediyor arkadaşlar. Çok hareketli günler oldu. Çok volatil bir piyasa hakikaten. Elimizde bulundurduğumuz, portföyümüzde bulundurduğumuz hisse senetlerinde de çok yüksek artışlar ve çok yüksek düşüşler meydana geldi. Ereğli'de arkadaşlar %5, %6 gibi düşüşleri gördük. Yine İskenderun, Demirçelik aynı şekilde %5, %6. Sasa %7, %8 civarlarında düşüşleri gördük arkadaşlar. Ama tabii bunlar bizim gözümüzü korkutan düşüşler değil. Çünkü neden? Çünkü sebebi şu. Yani Ereğli %5, %6 düştü diye kepenk kapatmadı. Yani faaliyetlerine son vermedi. Ereğli Demirçelik'in, Ereğli'nin kardeşi İskenderun Demirçelik de aynı şekilde arkadaşlar. Yani %5, %6 düştü diye ocaklarını kapatmadı. Yapmış olduğu yatırımlara son vermedi. Hele hele ki Sasa %8, %7 düştü diye arkadaşlar devasa yatırımı olan 20 milyar dolarlık yatırımından Erdemoğlu Holding bu yatırımdan vazgeçmedi. Yani demek istediğim şu, fabrikalar çalışıyor, fabrikalar üretiyor, satışlar devam ediyor, karlılıklar devam ediyor. Allah'ın izniyle bu şekilde devam ettiği müddetçe de günlük düşüşler, günlük yükselişler bizim için önemli değil. Çünkü biz temettü yatırımcısı, ben kendi adıma söylüyorum, temettü yatırımcısı olaraktan biz geleceğe odaklanmış bir haldeyiz. Allah nasip ederse biz bugünün değil, yarınların adamı olma niyetindeyiz.
Şimdi arkadaşlar neden bu günlük düşüşler veya günlük yükselişler önemli değil? 15 yıllık borsa geçmişim var. 15 yıllık borsa geçmişimizde çok şeye şahit olduk. Mesela arkadaşlar o dönemler Ereğli'yi 2 liradan alıp 3 liraya sattığımı bilirim. 2 liradan alıp 3 liraya satınca demiştim ki %50 kar ettim. Çok güzel kar ettim demiştim. Ama bugün gelmiş olduğum seviyeye baktığımız zaman maalesef kar gibi gözükse de esas büyük balık kaçmış arkadaşlar. Neden? Çünkü ben o zaman %50'ye tav oldum ama aradan geçen 10 yıllık bir süreçte Ereğli 10 kat artmış. %1000 artmış. Ama ben o zaman %50'ye kendimi kandırmışım. Geriye dönüp baktığımda böyle bir durum var. Yine o zamanlar arkadaşlar elimde Aselsan vardı. Aselsan benim portföyümün değişmez hissesiydi. Değişmeyen bir hissesiydi. Hatta tek başına sadece Aselsan'ı elimde tuttuğum zamanlar bile oldu. O dönemler arkadaşlar her ay düzenli bir şekilde Aselsan almaya gayret gösterirdim. Her ay ala ala arkadaşlar damlaya damlaya göl olur misali, tekkeyi bekleyen çorbayı içer misali %100 kar elde etmişliğim oldu o dönemler Aselsan'da. Ford arkadaşlar o dönemler 5 lira 6 lira olduğunu dün gibi hatırlarım. Dün gibi hatırımdan çıkmaz. Ford gibi bir hisse 5 lira 6 lira seviyesindeydi. Bugün yanlış hatırlamıyorsam 330-350 lira civarlarında bir fiyata sahip Ford Otosanayi. Yani arkadaşlar olay şu. Demek istediğim şu. Sabırlı bir şekilde temettü yatırımı yapıldığı takdirde sabırlı bir şekilde yatırımcı dostu şirketlere sahip olduğumuz ve sabırlı bir şekilde de bu şirketlere devam ettiğimiz müddetçe Allah'ın izniyle kazanamama gibi bir durum Allah'ın izniyle söz konusu değil. Çünkü bu şirketler büyük şirketler. Bu şirketler kendilerini ispat etmiş şirketler. Bu şirketler geçmiş dönemlerde defalarca yatırımcısının yüzünü güldürmüş olan şirketler. Demek istediğim bu arkadaşlar. Uzun vade Allah'ın izniyle candır, gerisi heyecandır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda yine inşallah görüşmek üzere.